Hamas nedir? Gazze halkı için desteklerini esirgemedikleri bir kahraman. Başta Avrupa Birliği olmak üzere A B D, İsrail, Mısır ve Avustralya'nın terör örgütleri listesinde yer alan bir oluşum. İran, Türkiye ve Birleşmiş Milletler daimi üyesi olan Çin ve Rusya için ise Hamas bir terör örgütü değildir. Uluslararası kamuoyunun Hamas hakkındaki bu belirsizliğini gelin hadi birlikte inceleyelim. Takvimler sekiz Aralık bin dokuz yüz seksen yediyi gösterdiğinde Filistin'deki Arap halkının İsrail yönetimine karşı olan taşlı sopalı direnişi tahmin edeceğiniz gibi başarısızlıkla sonuçlanmıştı. Sürecin devamında Ahmet Yasin önderliği ve Mısır'daki İslamcı anlayışa sahip olan Müslüman kardeşlerden destek alınarak hem askeri hem de siyasi kanada sahip Hamas kurulmuştur. Oluşturulan bu yapının ya da Hamas terör örgütünün temel amacı günümüzde İsrail'in bulunduğu bölgeleri, şehirleri ele geçirmektir. Hamas'ı destekleyenlere göre ise İsrail'in işgalinde olan Filistin topraklarını kurtarmaktır Hamas'ın temel amacı. Hamas bahsettiğimiz gibi hem siyasi hem askeri kanadı olan bir örgüttür. Siyasi kanadı Filistin parlamentosunda yer alırken askeri kanadı ise örgütün kuruluşundan itibaren İsrail'e karşı canlı bomba ve füze saldırıları gibi gerçekleştirdiği eylemlerle varlığını uluslararası kamuoyuna göstermiştir. Bunu yaparken de sivillerin ölmesine ve zarar görmesine neden olmuşlardır. İsrail'e karşı gerçekleştirilen bu saldırılar yerleşim yerlerine zarar verse de İsrail'in sahip olduğu savunma ve silah teknolojisi sayesinde İsrail vatandaşları zarar görmemişlerdir. Batı Şeria olarak adlandırılan bölge ve İsrail arasında bu tarz gerginlikler bulunmamaktadır. Füzeler daha çok Gazze bölgesinden ateşlenmektedir. Hamas'ı da destekleyenler Gaznelilerdir. Yani anlayacağınız Filistin tam bir birlik halinde değil. İsrail'in de Filistinli tüm Araplara karşı bir sorunu yoktur. Doğu Kudüs'te bulunan Araplar İsrail iç ticareti için de önemli bir role de sahiptir. İsrail terör gruplarına karşı mücadele etmektedir. Bu süreçte Filistinli sivillerin ölmesinin nedeni ise Hamas gibi örgütlerin sivilleri de tehlikeye atacak şekilde kullanmasıdır. Bu çatışmaya asimetrik savaş diyebiliriz. Peki asimetrik savaş nedir? Askeri, stratejik bakımdan güçler arasındaki büyük bir fark ve dengesizlik olan taraflar arasındaki savaştır. Askeri güç, maddi kaynak, istihbarat ağına sahip olan düzenli ordulara karşı suç çetesi, terör örgütü ve ayaklanan toplulukların karşı karşıya gelmesi de diyebiliriz. Taraflar arası güç farkı nedeniyle Hamas da İsrail'e karşı gerilla taktikleriyle mücadele etmiştir. Tıpkı Afganistan'da Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı Taliban üyelerinin ya da yine Amerika Birleşik Devletleri'nin taraf olduğu Vietnam'da Vietcong üyelerinin de gerilla taktikleri uygulaması gibi. Bu örnekler de aynı zamanda asimetrik savaş örneğidir. Bunu da eklememiz gerekiyor. Peki Hamas bir terör örgütü mü? Bu soruya cevap vermeden önce terörizm nedir? Gelin inceleyelim. Terörizm günümüzde uluslararası güvenliğe yönelik en ciddi tehditlerden biridir. Özellikle on bir Eylül iki bin birde El-Kaide tarafından Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı gerçekleştirilen eylemler terörizm kavramı ve güvenlik kavramını uluslararası kamuoyunun gündemine getirmiştir. Terörizm için kısaca bir tanım yapmamız gerekirse, terörizm bireyler veya gruplar tarafından siyasal sosyal kazanımlar elde etmek adına toplumun bütününe yönelik gerçekleştirilen eylemlerdir.
Videonun giriş kısmında da belirttiğim gibi Hamas'ı bazı devletler terör örgütü olarak tanımlarken bazı devletler için de terör örgütü değildir. Tıpkı iki bin dörde kadar yaygın kullanımıyla P K K'nın Avrupa Birliği'nin terör örgütü listesinde olmaması gibi. Buradaki sorun uluslararası hukukta terörizm ile ilgili bir tanım bulunmamasıdır. bin dokuz yüz otuz yedi terörizmin önlenmesi ve cezalandırılmasına ilişkin Cenevre Antlaşması hariç kabul gören bir tanım da yoktur. Terörizme yönelik bölgesel tanımlar bulunmaktadır elbette. Örneğin İslam Konferans Örgütü'nün bir tanımı vardır. Avrupa Birliği'nin de bir tanımı mevcuttur. Bu nedenle devletlerce Hamas'ın terör örgütü olduğuna dair ortak bir görüş sağlanamamaktadır. Uluslararası hukukun bağlayıcı olmaması ya da uluslararası sistemin anarşik bir yapıya sahip olmasının sonuçlarından birisi de diyebiliriz bu duruma. Dolayısıyla gelecek haftaki konumuz belli olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve desteklemeyi unutmayınız. İyi günler dilerim.